Merhaba arkadaşlar. Açık Toplum için Bir Nefes Felsefe serisi yazının sonuna geldik. 19 Mayıs itibariyle yazıyı yayınlayacağız ve hani o dizi filmlerde bölüm başında önceki süreç hakkında kısa bir tanıtım olur ya, ben de öyle yapayım. Çünkü bu son söyleşimiz sizle bu seri çerçevesinde. 19 Mayıs'ta niye bunu özellikle şey yaptık, bitirdik? Sembolik değeri var biliyorsunuz ve diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran irade niçin Anadolu'ya çekilerek bir devlet kurmayı tercih etmiştir? Bu toprakların jeofelsefe açıdan ve jeokültürel açıdan okunması nasıl olacaktır? Türkistan Türkiye'nin kültürel sürekliliğini düşünce ve yurt ilişkisi bağlamında incelemek nasıl mümkün olacaktır? Yani buna dair söyleşilerimizi takip ettiniz. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte Türk felsefesinin de resmiyet kazandığı önermesine hazır bulunuşluk sağladığımızı söylüyoruz. 19 Mayıs'ın simgesel değeri de bu. Bu söyleşide de Türk felsefesinden bahsetmek niye ayrıksı görülüyor? Türkiye'de Türkçenin resmi dil olarak kullanılma sürecine bakıp o kadar geniş geride olmasına rağmen ve resmiyetle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nde bunun olduğunu söylemek niye ayrıksı görülmek isteniyor ya da öyle sunuluyor? Özellikle bunun üzerine durmak istiyorum. Yani İslam felsefesi genel çerçevesinde özellikle Türk felsefesinden bahsedeceğiz. Yani bu İslam kapsam münasebeti bağlamında söyleyecek olursak, Türkçe felsefe ve Türk felsefesi İslam felsefesi alanında çalışan bir akademisyen kardeşiniz olarak öncelikle bu İslam kapsam, yani İslamiyet'i anlama, yorumlama ve uygulama tarzlarını kronolojik olarak incelerken problematik olarak incelemeyi de önemsiyoruz. Buradan kastımız Arap kabilevi, patrimonyal, ebevi nizam adına her ne diyorsanız deyin. Bu yapının siyasal erk tartışmalarını, Emevi Abbasi çatışmalarını, Fars, Şii aklının ortaya koyduğu kültürel hegemonyanın dışında inşa edilen ana yurt ve ata yurtun birikiminin felsefi açıdan tahlilidir aslında bizim kastettiğimiz. Bu dönemde belirli dönem hakim diller olan Arapça ve Farsça ile metinler yazmayı önceleyen Türk filozoflarının niçin böyle yaptığını anlamak önemli. Bunun jeofelsefe yapmak ve o dönemin sosyopolitik yapılarını, kültürel değişim ve dönüşümleri incelemektir. Aynı zamanda bunları incelemek. Çünkü felsefe dille bütünleşmiştir ve ana dille yapılır. Dil sonuçta kültürün bir ifadesidir. İlahi risaletlerin sonuncusunun Arapça gelmiş olması, öncekiler farklı dillerdeydi. Onun evrenselliğini göstermez, dilin evrenselliğini göstermez. Hareket noktası olan metinlerin dilini bilmek, içinde bulunduğu ortama uygun olarak kullanmak, o kültürden etkilendiğini söylemenin farklılıkları üzerinde durmak ile Düşüncenin ana dille yapılmasını gerektiğini söylemek farklıdır. Bizim kaygımız Türkçenin ve Türk İslam kültürünün kendi özünden kaynaklanan bir felsefe oluşturmasıdır. Daha doğrusu bu oluşturma sürecine bakmaktır. Çünkü kendi kişiliğimizi ve kimliğimizi burada bulduğumuz düşüncesindeyiz. Peki niye Türk felsefesi ayrıksı denilir? Buradaki o ayrıksı terimine özellikle dikkat çekmek istiyorum. Yani Türk felsefesi derken daha önce birkaç kere de bahsettik biz. Felsefe açısından övünecek bir düşünce yapısı ortaya koymaktır. Bu etkinlik sadece Türklerce ve Türkçe ortaya konulduğu için değerli kılmak demek olmayıp felsefe dışı unsurlara dikkat ederek felsefe olarak değerli kılma çabasıdır. Kendi içinde kapalı, diğerlerinden etkilenmeyen bir felsefe yapı da, felsefi bir yapı da olamayacağına göre tüm dünya felsefesine açık bir tutum içinde olup üretici kavramlarla felsefe yapmayı hedefler. Türk felsefesini yüceltmek diye bir hedefimiz varsa ki var, bu ancak felsefeyi yüceltmekle mümkün olacaktır. Türk felsefesinin başarılısı olmak demek, bunlar Nermin Uygur hocamın ifadeleri, felsefenin başarılı olmasını istemek demektir. Türkiye Cumhuriyeti'nde bunu söylemek niçin garip ve ayrıksı gözükür? Günümüzde gerek İlahiyat Fakültesi, gerekse diğer bazı felsefe bölümlerinde bir Türk felsefesi diye bir şey yok. Hem de kimsenin böyle bir iddiası ve arayışı yok diyenlerin ayrıksı olduğunu düşünüyoruz. Ben de onların ayrıksı olduğunu söylüyorum. Ya ama biz ayrıksılığı nasıl anlıyoruz bakın. Türk felsefesine dair düşünceleri garip ve ayrıksı bir göründü önermesi üzerine duralım öncelikle. Öncelikle günün birinde ayrıksı olmaktan çıkaracak, garip ve yadırganmayan doğrular diye benimseneceği günlerde yaklaşmaktadır. Özellikle 100. yıl münasebetiyle yayınlanan kitaplar, makaleler bunu göstermektedir. Bir de bunu denememiz şart çünkü yarının felsefe getirmesini istediğimiz şeyler nihayetinde bugünkü felsefenin uğrayacağı değişikliklerin tümüdür. Bu çabayı ayrıksı görenlere karşı da biz garip, ayrıksı ve nabit terimlerine felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmanın öncü gördüğümüz Farabi'nin yüklediği anlamı, işte burada Farabi eleştiri getiriyoruz. Farabi'nin yüklediği anlamı eleştiren İbn Bace'nin bakış açısını tercih ettiğimizi belirtmek istiyoruz. Meşşailiği kurucu öğreti olarak görüp Müslüman filozofların Ortaya koyduğu o sistem, paradigma, düşünce modeli içinde kalıp birbirlerini eleştirmesini de özgünlük olarak incelediğimize göre İbn Bace'nin bu konudaki bakış açısını daha tutarlı olduğunu ben düşünüyorum. Peki buradaki şey nedir? Farabi ve İbn Bace'de ayrıksı ya da nabit ne demek nabit, nevabit? İbn Bace'ye göre garip, ayrıksı veya teknik terimle nabit kişi şudur. Kalabalıklar içinde bilinçli bir yalnızlığı tercih eden muvahhid, içe dönüp derin düşünen ve yanlışa evet demeyen tavra sahip olan bireydir. Diğer bir ifadeyle genel kabul gören görüşleri tutarlı olarak görmeyip kendi sahih, tutarlı görüşünü savunandır. Nabit ise malum olduğu üzere ekili arazide diğerlerinden farklı olarak kendi başına yetişen ve ayrık otu diye nitelendirilmeden hareketle kullanılır. Ama İbn Bace'ye göre işte tedbir mutevahhid terimini biz bunun için önemsiyoruz ve o risaleyi de ayrıntılı bir giriş metniyle Aygün Hocam'la birlikte tercüme ettik. Çünkü niye? O mutlu, sait kişi erdemli ortamı ve şahsiyetli personalist duruşu sahasında gerçekleştirendir. Bizim varoluşçu dindarlık Nurettin Topçu'dan da mülhem hareketle o personalist tutumu varoluşçu dindarlık olarak temellendirirken buradaki nabit kavramını merkeze alıyoruz. Yani İbn Bace Farabi'nin anladığından farklı yorumluyor. Bu açıdan garip ve gureba diye anılanlar da böyle nitelenilenler de kendi vatanlarında akran ve komşuların arasında olsalar da fikirleri yüzünden yalnız kalanları anlatır. Oysa bu insanlar yüce fikirleriyle adeta yeni vatanlarına göç etmişler ve bu yüzden de bu dünyada garip sayılırlar. Bunu ev ortamında tedbirül menzil, yönetime ortamında ise tedbirül müdün Medine taşınması biricik idealidir, ülküsüdür. Dolayısıyla Farabi'de ayrıksı görüş sahibi olmak İbn Bace'de olumludur. Türk felsefesi yok, böyle bir şey de iddiasında olanlar da yok diyenler ayrıksıdır diyenler İbn Bace'den hareketle ne mutlu o ayrıksı olanlara diyoruz. Yani bu çerçevede Türkistan'da Arap-Fars kültürel söyleminin dışında gelişmiş Türk aklının ürettiği felsefi birikim ile Anadolu'da bulduğumuz kadim felsefi tasavvurları yeniden okumaya bir giriş yapıyoruz. Karşılıklı etkilenmeler, yorumlamalara dikkat ederek evrensel felsefede öneminden ötürü Türk felsefesine vazgeçilmez bir yer sağlama çabası içinde bulunmayı hedefliyoruz. Peki Türk felsefesinden kastımız ne?
Türk felsefesinden kastımız şu: Türkçe varlık, bilgi ve değer üzerine, ontoloji, epistemoloji, aksiyoloji üzerine düşünmek, Türkçe'de kendini gösteren felsefeyi kastediyoruz. Peki burada önemli olan ne? Bu etkinliği sürekli kılmak gerekiyor. Türk tarihi ve coğrafyasında devamlılık halindeki Türk düşüncesi ve Türk kültürünü dünyaya evrensel mesajlar verebilecek bir güçle felsefenin diliyle anlatmanın imkanı böylece mümkün olabilir diyoruz. Türk kültür tarihindeki devamlılık halinde tek ve süregen bir Türkçe felsefe olduğunu söylemek zor. Bunu biliyoruz. Bunun bilincindeyiz ama geçmişte bilgi, bilim, teknoloji kurgusunu yaparak bir medeniyet tesis edilmesi sürecinde alimlerimizin neyi, hangi dil ile söylediği, ne yapmak dilediğini ve neyi yapabildiğini incelemek gerekmektedir. Bu noktada siyasal olarak oldukça güçlü oldukları dönemde Türkçe düşünüp Farsça ve Arapça metinleri niçin ürettiğini anlamak, mahiyet, hüviyet, cevher, ilinek, araz ilişkisini incelemekle mümkün olur. Bu jeofelsefe, yani Türklerin sosyopolitik yapılarını, kültürel değişim ve dönüşümlerini araştırmak demektir. Burada Türk felsefesi ibaresiyle daha önce de söyledim ya, <coughs> felsefe açısından övünecek bir düşünce ortaya koymak hedeftir. Atayat'tan getirdiğimiz ve farklı zaman mekanlarda, farklı dillerde yazıya geçirilmiş metinler ile Anadolu'da bulduğumuz felsefi birikimin temel kodlarına göre yeniden üretilen ve tüm dünya felsefesine açık bir tutum içinde olmaktır Türk felsefesi. Türkçe ürettiğimiz bu felsefenin insanlığın diğer coğrafyalarında üretilen felsefi bilgilerle çaprazlama okumalar yaparak evrenselleştirme gayretidir. Buradan hareketle Türk tarihi ve coğrafyasında Türk düşüncesi ve Türk kültürünü dünyaya evrensel mesajlar verecek bir güçte felsefenin diliyle anlatımını Türkiye Cumhuriyeti ile başlatmak uygundur diyoruz. 19 Mayıs bunun için simgesel değeri var ve bugün itibariyle bu nihai yazıyı bugün yayınlamamızın, söyleşiyi de bugün yapmamızın sebebi bu nedenledir. Bu şimdi dolayısıyla bize göre Türk felsefesinin, Türkçe felsefenin resmi olarak bir varlık, bilgi ve değer incelemesi yapmak, bir etkinlik ve yaygınlık kazanmasını resmi olarak Türkiye Cumhuriyeti ile başlatmak tutarlıdır diyoruz. Bumin Kağan'ın kurduğu Göktürk Kağanlığı ile Mustafa Kemal Atatürk'ün tarafından kurulan Türkiye Cumhuriyeti doğrudan Türk ismini taşıyan devletler olmasından dolayı Türkistan-Türkiye irtibatının sürekliliğini gösterdiğini düşünüyoruz. Bu açıdan Türkiye Cumhuriyeti Türk Rönesansı'nın nihai halkasıdır. Peki Türk Rönesansı ne? İşte burada diğer birikimlerden bahsediyoruz. Gazneli, Karahanlı, Selçuklu, Osmanlı devletleriyle birlikte Türklerin kesintisiz hükümranlıklarının 1918 yılına kadar kadim dünyada devam ettiğini vurguluyoruz. Türk Rönesansı ya da diğer ifadeyle İslam'ın manevi teceddüt döneminin Selçuklu yayılış çağıyla başladığını, 16. asra kadar devam ettiğini, bu nedenle de <clears throat> Avrupalı bazı tarihçilerin bu döneme Türk asrı dediğine vurgu yapıyoruz. Yani Osmanlı İmparatorluğu 3 kıtada eski medeniyet ülkelerinde, iç denizlerde ve pek çok kavimler üzerinde hüküm sürerken İslam dünyasının geri kalan memleketleri de diğer Türk devletlerin idaresi altında bulunuyordu biliyorsunuz. Hindistan'da Babürlü, İran'da Safevi şahlıkları, Türkistan'da ve Altın Ordu'da başka Türk hanlıkları bulunuyordu. Böylece bu asırda Türk milletinin hakimiyeti ve yayılışı Viyana kapılarından Ganj Nehri vadilerine, Altay Dağları'ndan Atlas Dağları'na, İtil boylarından Habeşistan'a ve Büyük Sahra'ya kadar eski dünyanın yarısına kadar yayılıyordu. Avrupalıların muhteşem dedikleri Kanuni Sultan Süleyman bu devrin ve Türk cihan hakimiyetinin davasının tacını temsil eder. Türkistan, Türkiye irtibatının kültürel sürekli derken işte bunu kastediyoruz. Buradaki sırrı keşfetmek önemli. Çünkü birçok devleti farklı zaman ve mekanlarda farklı isimlerle, hüviyetlerle kuran zihniyete, mahiyete biz Türk felsefesi diyoruz. Türk felsefesi yapmak sürecinin çağdaş tarihini ise Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla olduğunu söylüyoruz. İşte bunun içinde burada Çağdaş İslam Düşünürleri o Bilay Yayınlarından çıktı. Ahmet Vefik Paşa'yı, Mehmet Ali Ayni'yi, Yusuf Akçura, Mehmet Ziya Gökalp, Ömer Ferit Kam, Erol Güngör, Nurettin Topçu, Hüseyin Cemil Meriç'i bu çerçevede Çağdaş İslam Düşünürleri bağlamında ele aldık ve üniversite gençliğinin bilgisine sunduk. Şimdi dolayısıyla Selçuklu Osmanlı kültürel birikim üzerine kurulu olan Türkiye Cumhuriyeti'nin devamlılık sırrını anlamaya yönelik çabalar bu metinler.
Allah nasip ederse Bir Nefes Felsefe de bu çerçevede yayına girecek. Biz bununla o kayıp aydınlanma olarak geçen ve birkaç yüzyıl süren kültürel filizlenme ürünü olarak Mezopotamya, Horasan, <clears throat> İç Asya, Orta Asya'da Atayurt, 1150 yılına kadar olan devam eden kültürel enerji birikiminin incelemek, onun tetiklediklerini de incelemektir. Peki bu çerçevede Türk felsefesi ve ödevimiz dediğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor? İşte birçok kriz var ve bu insanımızı mutlu ve müreffeh kılacak, huzura kavuşturacak yeni bir bilgi, bilim ve medeniyet tasavvuru üzerine düşünmekse temel amacımız Atayurt'tan getirdiğimiz değerlerle Anadolu'da bulduğumuz felsefi birikimi mukayeseli ve eleştirel okumalarla buna giriş yapacağımızı söylüyoruz. Buradaki yöntemimiz işte Farabi'nin ilimlerin sayımını işte giriş metni olarak görüyoruz ya, Burhan, yakini bilgi, çelişkili düşünmenin imkansız olan doğruluk tasavvuruna ulaşmanın yöntemi, diyalektik yöntem, hitabet, retorik, belagat dediğimiz şiir yöntemlerini merkeze alıyoruz ve safsatadan kaçınmaya çalışıyoruz. Diyalektik yöntemin de o çelişkili dilinin, o çatışmacı dilinin ortaya çıkarttıkları hasarı azaltmaya çalışıyoruz. İşte bu yeni bir form dediğimiz aslında bizim bu. Yani varlık, bilgi ve değer bağlamında Türk felsefesini bir sistem felsefesine dönüştürme çabası. Bunun için de felsefe, kelam ve tasavvuf disiplinlerini eşgüdümlü okuyup metinler üretmeye çalışıyoruz. İşte bu metinlerin üretildiği ortam ile bugün içinde yaşadığımız ortamın sorunlarına dikkat ederek, bu tarihsel metinlerine ve bugünkü yaşadığımız sorunlara dikkat ederek varlık, bilgi ve değer kavramlarında konuşulan ana dil ile temellendirmek şarttır. Tümel değerlerin, soyut ve aşkın verilerin Anadolu insanı şahsında tikelleşmesi ve somutlaşması, diğer bir deyimle temalaşması için bu yapılmalıdır. Eğer bu gerçekleşirse, düşünceyi bulduğumuz coğrafyada yaşayan insanların güncel sorunlarına çözüm önerileri üretilmesinde bir yol ışığı vazifesi görecek şekilde, yani bir yol ışığı olabilir ya da bir yol ışığı vazifesi görecek şekilde yeniden üretmek mümkün olabilir. Bunu demek aslında yerli, tikel olanın tümelleşmesi, evrenselleşmesi veya da temalaşması demektir. Bu da Türk felsefesini genel felsefe içinde önemli bir konuma getirir diyoruz. Yani aslında Türklerin Yurtluğu yeniden ihya etmek üzere bizzat kendi topraklarına ait yerli, işte buradaki o Anadolu, işte Hitit, Çorum bunun merkezi, Babil, Grek ve İslam düşüncelerinin gücünü özgürleştirmek ve yeniden tümel, evrensel haline getirme çabasıdır. Çünkü bu topraklarda dünyanın en önemli medeniyetlerini kuran düşünceler üretilmiş. Türkler, Selçuklu Osmanlı devletleriyle Anadolu toprağını yeniden yurtlandırmıştır. Felsefe artık salt nesne, Arapça metinler değil de kavram üzerinden Türkiye'de Türkçe ile yeniden yurtlanmasıdır aslında bu bizim dediğimiz. Anadolu birikiminin Türk felsefesi adıyla insanlığa sunma çabasıdır. Bu açıdan temel ödevlerimizin bunlar olduğunu söylüyoruz. Son söz olarak da o Nermin Uygur'un Türk felsefesine dair metninde de vurgu yaparak sonuç yerine hocamızı hayırla yad edip onun ifadesiyle bitirmek istiyoruz. Türk felsefesinin öneminden ötürü evrensel felsefede vazgeçilmez bir yer sağlamaktır. Bu amacı gerçekleştirme olasılığını artırmak için de Türk felsefesi başka felsefelerce uzmanca ilişkilere girmeye yönelmeli. Bu ilişkileri canlı, katkılı kılmanın yolları aranmalıdır. Giderek Türk felsefesi özellikle insanlar, toplumlar, uluslar, kültürler arasındaki haberleşme, bildirişim araçlarının durmadan yetkinlik kazandığı çağımızda başka gelenekler doğrultusunda felsefe yapanlar için seçkin bir kaynak durumuna getirilmelidir diyor. Dolayısıyla biz de bu 19 Mayıs günü bunun simgesel değeri olduğunu söylüyoruz ve bayramımızı yeniden kutluyoruz. 100. yıla dair olan çalışmamızın da nihai metnini bugün bitirmenin sembolik değerini bir kez daha vurguluyoruz. Esenliğiniz daim olsun.